Merhaba sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi tercih dönemi dün itibariyle başlamıştı. on üç Ağustos yirmi üç elli dokuza kadar tercihlerinizi yapabilirsiniz. Benim bu süreçte size tavsiyem, lütfen tercihlerinizi yaparken acele etmeyin. İlk tercih yapanı en başta yerleştirmiyorlar. Gerekiyorsa gidin bölümleri araştırın, üniversiteleri araştırın, avantajlarına, dezavantajlarına bakın. Gerekiyorsa yine gidin üniversiteyi görün, bölümü görün, nerede olduğuna, ne, ne bittiğine bakın. Ondan sonra tercihlerinizi yapabilirsiniz. Yani herhangi bir acelelik durum yok. Bu videomuzda sayısaldaki kontenjan düşüşlüğünün sıralamaları ve bölümleri nasıl etkileyeceğine örneklerle beraber bakmaya çalışacağız. Başlamadan önce Y K S ile ilgili her şey bu kanalda sizlerle birlikte olacak. Bunlardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup emeklerimizin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. on bin aboneye çok az bir sayı kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok zor bir süreç. Canlı yayınlarda da bunları belirtiyordum arkadaşlar. Sayısal kısmına baktığımızda diş hekimliği, elektrik, elektronik mühendisliği, fizyoterapi ve rehabilitasyon, eczacılık, hemşirelik, mimarlık ve veterinerlik kısmında maalesef ki kontenjanlar bayağı bir düştü. Her bir bölüme teker teker baktım arkadaşlar ve güzel, köklü diye tabir ettiğimiz üniversitelerin birçoğunda can sıkıcı şekilde kontenjanlar düştü. Ee, diğer taraftan bakıyorsun, her bir bölüm birbiriyle bağlantılı. Diş yazan bir arkadaşımız arkasına eczacılık yazabiliyor. Geliyorsun bakıyorsun iyi bir yerlerde elektrik, elektronik mühendisliği yazan arkadaşlarımızdan bazıları gidip tıpta yazabiliyor. Hem mühendislik hem tıp hem diş hekimliği yazan arkadaşlarımız da var. Ya burada kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebiliyor. Bunlardan ötürü de baktığımızda gerçekten her bir bölüm birbirini etkileyecek potansiyele sahip. Diğer taraftan yine geliyorsun bakıyorsun hem sayısaldan hem eşit ağırlıktan tercih yapan arkadaşlarımız da var. Bunlar yani değişkenlik değişkenlik gösterebiliyor. O zaman şöyle bir örnekler üzerinden bakalım istiyorum. Şuradan hemen sayfamıza geçiş yapalım. Ben tercihleri, bölümleri çoğunlukla bu sayfadan inceliyorum. Hocalarımızdan Allah razı olsun, çok güzel bir site yaptıklarını düşünüyorum. O zaman buradan daha fazla beklemeden bölüm bölüm gidelim istiyorum. Şöyle bir diş hekimliğine bakalım, gelelim aşağı doğru. İlk olarak şununla başlamamız gerekiyor. Vakıflarda, özel diye tabir ettiğimiz üniversitelerin birçoğunda maalesef ki kontenjanlar düşürmedi. Tam tersine kontenjanların yükseldiğini belirtmemiz gerekiyor. Ama devlet kısmına geldiğimiz zaman kontenjan düşürülmenin büyük bir çoğunluğu maalesef ki devlet kısmında yapıldı arkadaşlar. Mesela bakıyorsun Yeditepe dokuzdan sekize düşmüş kontenjan. Geliyorsun İstanbul Üniversitesi diş hekimliğine geliyorsun. Geçen sene kontenjan otuz iken bu sene yirmiye düşmüş. Yani orada on kişilik bir makas var. Bakıyorsun sıralamaya on üç bin, belki on iki bin, on bir bin, on bine bile çekebilir. Aradaki on kişi, on kişilik bir makas var gördüğünüz gibi. Bu on kişi ne yapacak arkadaşlar? Gelecek Hacettepe'yi yazacak, altına Ankara'yı yazacak, Ege'yi yazacak. Bu şekilde tercihlerini yapmaya başlayacak. Geliyorsun Hacettepe'ye. Burada çok daha vahim bir durum var.
E, kontenjan geçen sene yüz otuz iken bu sene doksan kişiye düşmüş. Yine kırk kişilik bir e, eksilme söz konusu. on kişi de burada vardı. Bakıyorsun nereden bakarsan elli kişi sadece bu iki yerde. Yani geçen sene on beş bin bandında kapatmış. Bu sene yine on on iki bin bandına çekme potansiyeline çok rahat bir şekilde sahip olduğunu düşünüyorum. E ne olacak bu sefer? Bu on kişi geldi buraya yazdı. Burada kırk kişi vardı. Gelecek yine Ankara'ya yazacaklar, Ege'ye yazacaklar, İstanbul'a yazacaklar, alt, altlara doğru artık hangisi gelirse vesaire vesaire. Ankara'ya geliyorsun yüz kırktan yüze düşmüş, yirmi bir binle kapatmış. Belki bakacaksın on beş bin, on altı bin bandına çekebilir. Burada net bir şey söylemek çok zor. Geliyorsun yine aşağı doğru Ege yüz elliden yüz yirmiye yine otuz kişilik bir makas var. Geliyorum geliyorum. Mesela bak Vakıf Üniversitesi Bezmi Alem'e bakıyorsun. on üçgen on üçte kalmış. Geliyorum yine şöyle bir İstanbul Medipol on iken on üçe çıkmış. Yani vakıflarda çok büyük bir değişiklik söz konusu değil ama mesela Gazi, Gazi Üniversitesi e, Ankara'da en çok beğendiğimiz üniversitelerden bir tanesi. Kontenjan geçen sene yüz kırk iken bu sene yüze düşmüş. Bu da yirmi beş bin bayağı bir öne çekeceğini bize net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Ya bu şekilde böyle aşağı doğru geliyorum. Her yer birbirini etkileyecektir. Üstteki alttakini etkileyecektir. Alttaki geliyorum en alttakini etkileyecektir. En alttaki bu sefer ne olacak? Diyelim ki kırk kırk dört bin bandında bir arkadaşımız diş hekimliği yazdı. E diyelim ki mesela gelmedi. Diş hekimliği otuz dokuz binle kapattı. Bir varsayım üzerinden konuşuyoruz. E bu sefer arkadaşımız ne yapıyor? Diş hekimliği gelmez diye alta sağlam olsun diye eczacılıkları yazıyor. E, elli bin bandındaki mühendislikleri yazıyor. Farklı farklı bölümler yazıyor. E bu sefer ne olacak? O banttaki eczacılık da etkilenecek, mühendislik de etkilenecek ve yazdığı diğer bölümler de etkilenecek. Geliyorum şöyle aşağı doğru. kırk dört kırk beş bin bandında dişler kapatmıştı. Devlet kısmından bahsediyorum. Bu sefer kırk dört kırk beş bin bandında kapatan yerler yerleşemezse ne olacak? Bakacaksın bu sefer özeldeki dişleri yazacaklar. E bu sefer ne olacak? Özeldeki dişler de ister istemez kırk beş, elli, elli beş bandındaki yüzde yirmi beş, yüzde elli dişlerden bahsediyorum. Bunlar da yine ister istemez öne çekecektir arkadaşlar. Ya şunlar gerçekten ya baktığımızda e, çok zor bir süreç, çok çetrefilli bir süreç. Lütfen tercihlerinizi iyi bir şekilde yapın. E, birkaç yerde daha diş hekimliği açılmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Iğdır mıydı neydi? Birkaç yerde daha açıldı ama isimleri tam manasıyla bakamadım, hatırlamıyorum. Oralarda lütfen tercihlerinize eklemeyi unutmayın. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi diş hekimliğine baktık. Şimdi ne yapalım? Gelelim elektrik, elektronik mühendisliğine. Şurayı bir sıfırlayalım. Şuraya bir yazalım. Elektrik, elektronik mühendisliği. Geliyoruz şöyle aşağı doğru. Koç'ta mesela kontenjan on üçgen on beşe çıkmış. Bilkent'te sabit kalmış kırk iki kırk iki. ODTÜ'ye geliyorsun. Elektrik, elektronik geçen sene yüz yetmiş iken bu sene yüz elliye çekmiş. yirmi kişilik bir kontenjan var. Bu yirmi kişi ne yapacak? Yine altlara doğru yönelecek. Gelecek. Boğaziçi'ni yazacak. Boğaziçi gelmezse belki TOBB'u yazacak. Belki alttaki Bilkent yüzde elli indirimli yazacak. Bunu bilemiyoruz.
Yani yirmi kişilik bir makas aşağı doğru gelecek. Burada on beş kişi var. Bu da yine aşağı doğru gelecek. Ya böyle domino taşı gibi hepsi birbirini etkileye etkileye aşağı doğru gelecek. Ve yine büyük bir sıkıntı bizi bekliyor olacak. Mesela burada yirmi kişilik bir kontenjan düşmüş. Geçen sene bin altı yüze kapatmış. Ya ODTÜ bu sene bin altı yüze kapatır mı? Kapatmaz. Büyük bir ihtimalle ilk bin bandına bir yerde kapatabilir arkadaşlar. Ya tahminleri söylüyorum veya varsayım üzerinden konuşuyoruz. Geliyorum şöyle aşağı doğru bakıyorum. Hacettepe geçen sene yüz iken bu sene seksen beş, on beş kişilik bir kısıtlamaya gidildiğini görüyoruz. Ve altı bin üç yüzde kapatmış. Yine beş bin, beş bin beş yüz bandına çekebilir. Arkadakiler de gelip buraya yazacak. Bakıyorsun mesela Boğaziçi yetmeyen biri belki e, vakıf istemiyorsa gelip e, alta doğru, en altlara doğru Özyeğin'i falan istemiyorsa vakıfta ne yapacak? Hacettepe yazacak. E, burada yine ister istemez etki yapacaktır arkadaşlar. Ya burada dediğim gibi domino taşı gibi bir bölüm diğerini, bir sıralama diğerini ister istemez etkileyecektir. Kontenjan kısıtlamaları yine aşağı doğru bakıyorsun mesela bu sıralamada hem mühendislik yazıp hem e, tıp yazan arkadaşlarımız da var. Mesela sadece elektrik, elektronikle bağlı kalmıyor bir iş. Bir taraftan bakıyorsun geliyor TOBB'da elektrik, elektronik yazıyor. Diğer taraftan gidiyorsun makinede yazılıyor, yazılımda yazıyor. İşte elektrik mühendisi de yazıyor. Farklı farklı yerlerde yazabiliyor. E bu sefer ne olacak? Oradaki makine de etkilenecek. E, işte bakıyorum başka başka mühendisler de ister istemez etkilenecek arkadaşlar. Ya burada sizi etkilemez diye söyleyenler varsa lütfen bunlara itibar etmeyin. Şöyle geliyorum bakıyorum gözle çarpılır çok yüksek var mı diye iyi tabi yerlerde. Mesela Eskişehir Teknik doksan beş iken altmışa düşmüş. Burası kırk beş binde kapatır mı? Kapatmaz. Burası gelmeyen ne yapacak? Aşağı doğru gelecek. Marmara'ya yazacak. Bu sefer Marmara kırk altı bin, kırk altı binde kapatır mı? Kapatmaz. Çekecek kırk bin, otuz beş bin bandına arkadaşlar. Elektrik, elektronikte böyle bir şey var. Ya birçok bölüm dediğim gibi birbirini etkiliyor. Biraz karamsar gibi konuşmuşum gibi de geliyor olabilir size arkadaşlar. Ama bu da gerçekler, yani gerçekleri sizlerle paylaşmazsam benim burada durmamın, bunları anlatmamın hiçbir manası yok. Şimdi diğer taraftan merak edilen diğer bir bölüm eczacılığa bakalım. Ardından da e, şeye geçmiş yapacağız. E, hemşireye geçiş yapacağız. Şimdi eczacılığa şöyle bir tıklayalım. Yine eczacılık kısmı da bayağı bir kontenjan düşürülen bir kısım. Geliyorum Yeditepe. Mesela kontenjan neredeyse sabit kalmış. Acıbadem Altunizade'ye geliyorsun. beşten sekize çıkmış. Geliyorum şöyle İstanbul'da sabit kalmış. Aşağı doğru geliyorum Hacettepe. doksandan seksene düşmüş. on kişilik kontenjan açıklığı var. Bunlar ne yapacak? Gelecekler Ankara'ya. Belki Ankara'ya bile yerleşemeyebilirler. Çünkü Ankara'da bakıyorsun kontenjan otuzdan yirmiye düşmüş. Bu sefer ne yapacak? Gelecek aşağıya Ege'ye yazacak. Ege'de Ege sabit kalmış. Belki işte şurada Hacettepe'ye yerleşemeyen biri gelip belki Ege'ye, belki Medipol'e yerleşecek. Yani bilemiyorsun. Kontenjan düştüğü için o e, bandı net bir şekilde tahmin etmek çok çok zor arkadaşlar. Geliyorum İstanbul Üniversitesi yüzden seksen beşe düşmüş. Yine kırk üç bin bandında kapatır mı? Kapatmaz. İlk kırk bine net bir şekilde sabitler. Ya bakıyorsun bu sıralamada kırk altı binde sadece eczacılık yazan var mı? Yok. Bakıyorsun gidiyor dil konuşma terapisi yazıyor, mühendislikleri yazıyor. Belki çok çok farklı yerlere yazanlar arkadaşlarımız da var. Ya bunlar da ister istemez diğer bölümleri de etkileyecektir arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir en çok merak ettiğiniz kısma gelelim. Tıpa bakalım. Ardından hemşire geçiş yapalım, olur mu?
Şimdi tıpı bir yazalım. Bu sene özelinde ben tıpta çok büyük bir oynama bekle-, beklemiyorum arkadaşlar. Sizler çok soruyorsunuz. Canlı yayında da bayağı bir soran arkadaşlarımız var. Kontenjan kısmında çok büyük bir düşüş söz konusu değil arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Domino etkisi diye bahsetmiştik ya. İster istemez tıp da bence bir nebze de olsa, küçük bir ihtimal de olsa etkileneceğini düşünüyorum. Mesela Koç Vakıf Üniversitesi kontenjanı şöyle bakıyorum sabit kalmış. Aşağı doğru geliyorum. Acıbadem kontenjanı yükseltmiş. Medipol'de kontenjanı yükselmiş. Biraz da devlete gelelim. E, Hacettepe sabit kalmış. Cerrahpaşa sabit kalmış. Ankara sabit kalmış. Yani gördüğünüz gibi birçok yer arkadaşlar sabit kalmış. Ama şöyle bir şey var bakın. iki bin sekiz yüz bandına mesela Koç'tan bahsediyoruz. yüzde elli indirimli veya gelelim bin bandına, dört bin bandına, beş bin bandına. Şimdi bu sıralamada sadece tıp yazan arkadaşlarımız yok arkadaşlar. Mühendislik yazan da birçok kişi var. Gidip işte çok çok farklı yazan, farklı farklı yerler yazanlar da var. İlk binde, ilk beş binde hem tıp yazıp hem çok farklı bölüm yazanlar da var. E bunlar da ne olacak? Orada eğer kontenjanlar düşmüşse tıp kısmını da ister istemez etkilemiş olacak arkadaşlar. Yani bakıyorsun mesela bir mühendisten bahsettik. Elektrik, elektronik mühendisliği. Arkadaş gidip altına makine yazmışsa, ondan sonra tıp yazmışsa ne olacak? O gelmezse ister istemez makine de etkileyebilir, tıpı da etkileyebilir. Diyelim ki makine de gelmedi, altı tıp yazdığı için bu sefer tıp gelirse ne olacak? Oradaki arkadaşımız bir sonraki yere kayabilir vesaire vesaire. Yani tıp kısmında çok büyük bir etki beklemiyorum ama e, ufak çaplı değişimler görmek mümkün. Bunu da tıp kısmında söylemiş olalım ve gelelim hemşire kısmına. Yine çok sorduğunuz yerlerden bir tanesi, ona bakalım istiyorum. Hemşireyi şöyle bir yazalım. Bakalım. Şöyle gelelim hemşireliğe. Maalesef ki hemşirelik kısmında bin civarında bir kontenjan düşüşüne gidildi. Ama yine vakıf kısmında düşüş söz konusu değil tahmin edebileceğiniz gibi. E, Hacettepe sabit kalmış. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Bakalım nereler var. Ankara Üniversitesi yüz seksenden altmışa düşmüş. Yine seksen iki bin bandında kapatmaz bence. yetmiş beş bin bandına kadar çekebilir. Şöyle aşağı doğru geliyorum, geliyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar birçok yerde kontenjanlar sabit kalmış. Aşağı doğru hemşire kısmında çok büyük bir oynama var. Mesela Cerrahpaşa iki yüz ondan iki yüze düşmüş. Ege Üniversitesi iki yüz seksenden iki yüz elli bine düşmüş. Ya bu sene özelinde bence e, hemşire kısmında bayağı bir etki görecektir. Hem çok revaçta hem tercih edilme konusunda çok tercih ediliyor. Hem de kontenjanlar bin civarında düştü arkadaşlar. Yani iki yüz yirmi bin bandındaki bir arkadaş e, elbette hemşeri yazacaktır ama altında olur olmaz diye sağlama kesin bir şekilde alsın. Benim tahminim hemşirenin ilk iki yüz bin bandına bir yere sabitleyeceği yönünde ama bu bir tahmin arkadaşlar. Ne olur olmaz diye iki yüz iki yüz yirmi bin bandında bir sıralamaya sahipseniz altına ebelikleri falan yazın. E bu sefer ne olacak? Ebelikler de ister istemez etkilenecek yani. Baktığında işte o arkadaş hemşireliğe yerleşememişse altına ebelik yazdığı için veya farklı farklı e, kız olduğunu varsayıyorum. Erkek kısmına geldiğimiz zaman işte gidiyorsun bakıyorsun mühendislik yazan var. Denizle ilgili bölümler yazanlar var veya işte farklı farklı yerler yazanlar var. Bu sefer de ne olacak? Onlar da etkilenmiş olacak arkadaşlar.
Şöyle mesela geliyorum Eskişehir Osman Gazi yüz otuz iken yüze düşmüş. Bu otuz kişilik kontenjan ne olacak? yüz dokuz bin büyük bir ihtimalle seksen doksan bin bandına çeker diye tahmin ediyorum. Bu bir tahmin. E ne olacak bu otuz kişi? Gelecek Medipol'e. Medipol vakıf istemiyorsa gelecek Adana Çukurova'ya yerleşmeye çalışacak. Yerleşemezse gelecek yine aşağı doğru şöyle bakıyorum. E, devlette Ankara Sağlık Bilimlerini yazacak. Veya geliyorum şuraya Çukurova yüz kırktan yüz yirmiye düşmüş. E, ne olacak bu sefer buraya yerleşemezse Bezmi Alem yazacak vakıf istemiyorsa veya gelecek aşağı doğru on dokuz Mayıs'ı yazacak, sağlık bilimlerini yazacak vesaire vesaire. Ya bu burayı etkileyecek. Nerede şu? Çukurova sağlık bilimlerini etkiler. Sağlık bilimleri on dokuz Mayıs'ı, on dokuz Mayıs işte vakıfları burada saymıyorum, geliyorum. Van yüzüncü yıl etkiler. Böyle böyle arkadaşlar en son yere kadar gider. En son yerdeki arkadaşlarımız da kendinden bir sonraki artık nereyi tercih edeceklerse orayı ister istemez etkileyecektir arkadaşlar. Ya bu şekilde elimden geldiğince burada anlatmaya çalıştım. Lütfen tercihlerinizi çok iyi bir şekilde yapın. Kontenjanlar birçok yerde gördüğünüz gibi örnekler üzerinden gösterdim. Çok net bir şekilde düştü arkadaşlar. Ya tercihlerinizi yaptığınız zaman birkaç kez düşünün. Gerekiyorsa gidin öğretmenlerinize varsa öğretmenlerinize gösterin. E, gerekiyorsa biz canlı yayın açıyoruz. Burada canlı yayından bize sorabilirsiniz. Veya işten anlayan, işin ehli olan birine gösterebilirsiniz vesaire vesaire. Ama çok zor bir süreç bizi bekliyor olacak. Tıp da etkilenecektir. Hemşirelik de etkilenecektir. Ebelik de etkilenecektir. Elektrik, elektronik de etkilenecektir. Dişte, eczacılıkta, mühendislikte A'dan Z'ye birçok bölüm etkilenmiş olacak. Hem sayısal kısımda hem eşit ağırlık kısmında. İstiyorsanız eşit ağırlık kısmında çekeriz, onu da paylaşırız. Hatta gerekiyorsa ön lisans kısmında çekip sizlerle paylaşırız. Ya burada gerçekten büyük bir sıkıntı bizi bekliyor. Dediğim gibi tercihlerinizi yaparken dikkat etmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.